Son on beş yıldır. Tesadüfen bazen böyle hani şey yaparken, kumandayla oynarken çıkıyor karşıma. beş dakika maksimum bakarım. Kimler var, ne diyor filan diye, o kadar. Kesinlikle izlemem. İzlememişimdir daha doğrusu.
Hazır Hakan Fidan'ın adı geçmişken Hüsnü abi, eee, Erdoğan'ın yerine düşünülüyor diye de konuşuluyor.
Yok ya, bu mümkün değil. Erdoğan'ın yerine geçecek olanın, e, geçecek olan adayın e, adı bir tek Erdoğan tarafından, Erdoğan'ın kafasında vardır. Geri kalan yorumlar hepsi palavra. Geri kalan yok, sanmıyorum.
Düşünülmüş müdür abi?
Ben sanmıyorum. Ben daha çok Selçuk Bey'i düşünüyorum. Yani Erdoğan için. Yani Sümeyye'nin eşi olduğu için.
Hı hı.
Çünkü bir ara ben hep söylüyordum da bunu, yazdım da. Ben daha çok Sümeyye Hanım'ın aday gösterilebileceğini Erdoğan sonrası için olabileceğini söylüyordum o zamanlar. İşte ancak Sümeyye Hanım tabii evlendi bir kadın olarak, çocuğu oldu. Yani şu aile şu anda doğal olarak çocuklarla, çocuklarıyla ilgileniyor falan filan. Ama Sümeyye Hanım bu görev için hazırlanmıştı aslında. Yani Erdoğan'ın çevirmenlik yapıyordu. Erdoğan nereye giderse yanında götürülüyordu, getiriliyordu. Yabancı dil biliyordu, Arapça öğrendi yanlış hatırlamıyorsam. Ben daha çok Sümeyye Hanım'ı aday olabileceğini düşünüyordum. Ben hala yani Sümeyye olabilir diye düşünüyorum. Böyle hani biraz şey gibi görülebilir ama e, yani Sümeyye, Selçuk hiç fark etmez artık, onlar bir eş olduğu için. E, başkasının olacağını tahmin ediyorum. Yani aileden birisinden bırakır Erdoğan bırakacaksa. Kaldı ki yani şu anda zaten öyle bir olasılık yok ki. Niye bıraksın? Yani Erdoğan gidici değil ki. Nerede? Erdoğan oturuyor. Hani ya, yani yarın bırakacak diye bir şey yok ki.
E, tabii yok ama hani artık yaşı gereği, sağlığı gereği ilerleyen süreçte bir isim belirlenmiş midir?
Erdoğan niye abi yani nesi var yaşı gereği? yetmiş bir yaşında. yetmiş bir mi yetmiş iki yaşında? elli dört mü elli kaç doğumlu? Yani daha genç ya. Ne olacak? Genç. Yani iki dönem daha, yani yirmi sekizde seçim olduğunu düşün. Anayasayı değiştirdi, değiştirir. İki dönem daha beş beş, yirmi sekiz, on daha otuz sekiz.
Bir on beş, on beş yirmi yıl daha var yani abi.
E, tabii o on yıl. iki bin, bugün yirmi beş, üç yıl, iki bin yirmi, daha seçime üç yıl var. E, anayasada değiştireceğine göre yani tekrar aday olabilmesi için e, beş beş daha, belki yedi yedi de olabilir, belki altı altı olabilir. Anayasa değişirse. Çünkü bazı ülkelerde altı yıl, bazı ülkelerde altı yıl, bazı ülkelerde yedi yıl başkanlık.
Evet, her şey ona bağlı.
Hadi biz diyelim ki altı, vazgeçtik. altı altı on iki yıl. yirmi sekiz daha iki bin kırk.
E, yani kaç?
iki bin kırka kadar öyle bir ihtimal var yani.
on iki, on beş.
on beş yıl.
Abi on beş bak. yirmi üç yıl yirmi sekize var. Orada da on iki yıl. Etti kaç? on beş yıl. on beş yıl.
on beş yıl.
Şu anda kaç yaşında? yetmiş bir. on beş daha seksen altı. E,
Valla o zamana kadar sağlığı da el verirse dediğin gibi böyle bir şey, öyle bir ihtimal güçlü abi.
e ne olacak seksen altı genç ya. Şu anda şey Trump seksen yaşında.
Ya, işte, şimdi hâl ve hareketlere bakacak olursak abi Kılıçdaroğlu da daha yaşlıydı ama daha dinçti.
E tamam, o sağlıkla ilgili ona biz yorum yapamayız. Hani derler ya, derler ya Engin Allah'ın işi o.
İşte onu diyorum, hani, sağlığı da elverişli olursa.
Oraya giremeyiz. Yani sağlıkla onu bilemem.
Evet, evet, evet abi. Ama sen diyorsun ki kızı ve damadı şu an benim için ön planda, yani olma ihtimali daha yüksek.
Ben ben bence yani Erdoğan'ın kafasındaki adaylar onlardır. Yani Selçuk Bey,
Anladım abi. Şimdi Kavala'yı konuştuk abi, Demirtaş'ı konuştuk, İmamoğlu'nu konuştuk, eee, ama en önemli figürlerden biri Abdullah Öcalan'ı konuşmadık.